Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Genç kardeşim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir sözünü sana hatırlatayım. Eskiyen imanı tazelemekten söz etmiş bir defa. Elbise eskidiği gibi iman da eskir ha demiş. Halbuki iman nasıl eskiyecek? Şöyle eskiyecek. Sen 18 yaşındaydın, ben ümmeti Muhammed'in şeriat isteyen gençlerinden biriyim dedin, yola çıktın. Bekardın, işin yoktu, talebeydin. 23 yaşına geldin, seni evlilik pozisyonları kuşattı, iş kuşattı, askerlikti, arkadaştı, çevren değişti. Sen hala o günkü bir dinlediğin konferansın heyecanı ile duruyorsun ama atmosfer 3'e 5'e katlandı. Senin imanın bu mücadeleye yetmez. Şeytan sana hissettiğin ve edemediğin darbeler vurur. Onun için bilgini ve çevreni sürekli yenileyeceksin. Ağacın kuruyan yaprakları döküldüğü gibi sen de gerektiğinde arkadaşını dağıtacaksın, yeni arkadaş edineceksin. Gerektiğinde bir kitabı bir daha okuyacaksın. Mesela insan senede bir defa en azından ahiret hayatı, cennet ve cehennemle ilgili ayetler, hadislerin anlatıldığı bir ders dinlemeli değil mi? Sen en son 12 yaşında bir camide cehennemle ilgili ayetleri dinlemiştin. Şeytan onları küllendirebilir. Üstüne kül serper. Unutma. Elbisen gibi, binan gibi, oturduğun evin gibi imanın ve imanını ayakta tutan temel dinamiklerin hep canlanması lazım. Aktif hale getirilmesi lazım. Okuyarak, dinleyerek, çevre edinerek, belki de gezerek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.